Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin? Şimdi ne sorun yaşadığını bana bir söyle, anlat. Kısaca.
Ya ben hiç rahat değilim. Yani hatta çocukken falan da vardı yani.
Sürekli huzursuzsun. Sürekli bir huzursuzluk var küçük yaştan beri. Ee, ensenden gelen bir baş ağrısı var mı?
Var. Şuralarımdan geliyor.
Sırtın ağrıyor. Ee, bir çocuk musun?
Bir tane. Benden önce bir abim öldü. Ölmüş.
Kaç, kaç yaşında ölmüş?
Doğmadan ölüyorlar.
Bütün kardeşlerin doğmadan ölüyorlardı.
Ondan hı hı, benden sonra da bir erkek kardeşim. Annem seksen dokuz yılında Ümre'ye gidiyor. Dua ediyor. Diyor yani Allah'ım her şeyim var. Bir, bana bir evlat ver. Ben hani evlatlık yani benim de bir evladım olsun. Ben de yaşayayım bu şeyi. Sonra dönüyor işte Adapazarı'na.
Evet.
Şey, e, ertesi sene hacca gidecekler. Gitmeden bir hafta önce, on gün önce falan doktora gitmiş. O doktor da demiş siz demiş hamilesiniz.
Hı hı.
Dedi sevinemedim yani o kadar hani gidemeyeceğim diye de üzüldüm.
Hı hı.
Ondan sonra şey işte bu ağlamış falan. Babam da demiş ben seni götüreceğim diye hacca gitmiş gelmiş. Öyle.
Hı hı. Sana hamileyken mi?
Doğduğumda hı hı, iki buçuk aylık hamileyim.
Ya sen hacı yapmışsın yani daha doğmadan anne karnında. Sonra doğmuşsun, yaşamışsın.
Yaşamışım eee, göbek bağı var ya onu falan kopartıyormuşum.
He.
Yani kan şey yapıyormuş, geliyormuş. Mosmor morarıyormuşum. Sabahlara kadar ağlıyormuşum. Benim adımı koyan da bir şey.
Kim?
Eee, Hacı Baba Düzce'de.
Hmm. Fatma Zehra mı dedin?
Hı hı.
Güzel bir isim koymuş. Peki ee,
Da ben layık olamadım.
olacaksın inşallah. Üzerindeki etkiden kaynaklı. Güzel temizlenirsen e, Allah'ın izniyle namazına başlayacaksın.
O ona çok takıyor.
Güzel kapanacaksın, tesettüre gireceksin. İslamiyet'i çok güzel yaşayacaksın Fatma inşallah, tamam mı? O senin olayını çözecek, sen merak etme. Sen şimdi ellerini aç bir dua et bakayım Fatma, de ki Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım diye.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan şeytan,
Adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et. Sana sığınırım. Duayı peş peşe inanarak yap bakayım bir.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerinden yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Zorlanıyor mu duayı yaparken? Bir kusma hissi gibi falan bir şey mi geliyor yoksa göğsü mü sıkışıyor?
Buradan geldi bir şey.
Sağ tarafından.
Üşüdüm. Sonra da buradan bir şey geldi böyle.
Devam et duaya. Allah'ım zürriyetimden kesilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum diyor.
Allah'ım zürriyetimden kesilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım zürriyetimden gelen adaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım zürriyetimden kesilmeyen gelen adaktan sana sığınıyorum.
Ne oluyor?
Ha?
Niye çevirdin kafanı öyle? Kasılıyor mu?
Ya bir şey böyle şey yapıyor.
Bir daha dua et. Allah'ım zürriyetimden kesilmemiş adaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum diyor.
Allah'ım zürriyetimden kesilmemiş adaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
İnanarak yap duayı.
Allah'ım zürriyetimden gelen
Kesilmemiş adaktan gelen,
Allah'ım zürriyetimden kesilmemiş, kesilmeden gelen adak,
kesilmemiş adaktan gelen
kesilmemiş adaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum ya Rabbi.
şeytan. Devam et duayı.
Allah'ım zürriyetimden gelen
Kesilmemiş adaktan gelen. Daralıyorsun, söyleyemiyor mu? Ağlama hissi geliyor içine. Bağıra bağıra ağlamak istiyorum. Adak deyince mi öyle oldu? Ağla, ağlarsan adakçı cinler ağlasın. Sen ağlama.
Peki şöyle dua et bir de bakayım. Bu adakçı nelerle beslenmiş?
Ya.
Aç ellerini.
Görecek misiniz hepsini?
Adakçı sana sürekli günah işletir abisi. Onu söylemeyeceğim ben. Başka bir konu. Sen aç ellerini. Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım de.
Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım zürriyetimden gelen bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Ben yapılan,
Allah'ım zürriyetimden gelen be-
zürriyetimden yapılan. Bu çok daha çok daraltıyor değil mi seni?
Kalbim çarpıyor ya.
Bir daha yap duayı. Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım zürriyetimden yapılan bedduadan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Peki şöyle de. Allah'ım anne babama el kaldırmaktan gelen şeytandan, anne babama el kaldırmaktan ve asi olmaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum de.
Allah'ım anne babama el kaldırmaktan ve asi olan asi olmaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Yap şimdi.
Allah'ım anne babama el, el kaldırmadım ama.
Asi oldun.
Hı.
Sürekli içinden bir şey anne babana asi olmana seni sevk ediyor değil mi?
Özellikle anneme küçüklüğümden beri.
Allah Allah'ım anneme asi olmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Ama babamı da öyle.
Tamam, anne babama de.
Hı hı. Allah'ım anne babama asi olmaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım anne babama asi olmaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım anne babama asi olmaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım anne babama asi olmaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Devam et. Bunda vücudun kasılıyor, ağlama hissi geliyor. Peki şöyle dua et. Allah'ım hata ve günahlarımdan gelen şeytandan sana sığınıyorum de.
Sigara içelim.
Sonra Söyle bir daha bakayım.
Allah'ım hata ve günahlarımdan dolayı gelen şeytan.
Bir daha söyle.
Allah'ım hata ve günahlarımdan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Bir daha söyle.
Allah'ım hata ve günahlarımdan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Peki Allah'ım hayata lanet okumaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum de.
Allah'ım hayata lanet okumaktan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Defalarca intihar denemiş.
Kaç kez intihar etmeye teşebbüs ettin?
Bilmiyorum.
Kaç kezdir?
Çok.
Çok. Nasıl intihar teşebbüsü yaptın?
Bileklerimi kesmeye çalıştım, ilaç içtim, çamaşır suyu bile içtim.
Kaç yaşındayken başladın?
Ortaokul, lise o zaman.
O zamanlardan başladın. Hiç el kaldırmadın mı annene babana?
Ya böyle şey nasıl diyeyim sana?
Tutup itme falan oldu mu?
Ya gitme belki oldu.
Annene mi babana mı?
Hı?
Peki annen kızdığı zaman beddua eder mi?
Evet dedi, Allah sana senin gibi çocuk versin.
Peki. Ee, şöyle bir dua et.
Ama kimse susturamıyor. Zaten kime, ben sülalemde kimle karşılaşsam diyor ki çocukken senin gibi bir bebek, bir bebek görmedik yani, böyle ağlamaktan durmuyor hiçbir şekilde. Hiç yani zikir bile yapılırken bir bebek ağlar mı yani?
Peki şöyle dua et bakayım. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle de.
Allah'ım anneannemin huzurunu, ruhunu huzuruna kavuştur, günahlarını affeyle.
Ruhunu huzura kavuştur. Huzura. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle.
Ben anneannemi.
Hı hı.
Anneannem bize geliyordu ben küçükken. Dedemle birlikte ben çok yani dört yaşındayken falan öldü. O, onlar bizden gitmesin diye ilaçlarını falan saklıyordu.
Bir dua et bakayım. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle de.
Ona çok şey yap. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Huzura kavuştur. Günahlarını affe affeyle.
Günahlarını affeyle ya Rabbim.
Dua.
Allah'ım anneannemin günahlarını affeyle, ruhunu huzura kavuştur.
Affeyle.
Allah'ım anneannemin günahlarını affeyle, ruhunu huzura kavuştur. Allah'ım anneannemin günahlarını affeyle, ruhunu huzuruna, huzura kavuştur.
Bir kalk bakalım ayağa. Gel bakayım. Bir dik dur bakayım. Şuraya yapalım. Kafanda bir basınç var mı diyor. Bir şey seni geri doğru itiyor mu?
Bitiyor. Ver sırtını. Saçlarını öne al. Şöyle dur. Dik dur. Pişir ayaklarını. Bir çekilme hissediyor musun?
Ayaklarıma geliyor.
Dik dur. Dengeni kaybediyorsun. Nereye gidiyorsun? <laughs> He? Sarı kız nereye gidiyorsun? Bir daha dur bakayım. Dik dur. Direniyorsun.
Hı hı.
Bir şey seni geri doğru itiyor.
Hı hı.
Dön bu tarafa bakayım bir daha. Pişir ayaklarını. Şu şekilde basınç var mı?
Ay.
Ne oldu?
Bu böyle şey havada.
Bir daha dur. Otur bakayım şöyle.
Selfie alabilir miyim?
Verelim bir selfie sana. Gel bakayım. Otur bakayım şöyle. Bak bakayım gözümün içine. Eûzu bi kelimetil, kaldır kafanı. Eûzu bi kelimetillahi tammeti min külli şeytani ve hameti ve min külli aynin lamme. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İfrit, Allah'ın adıyla Süleyman'ın ahitnamesinden doğan hak ile sana emrediyorum. Kızın lisanına gel. Senedi ve cenib şefaati ve ma halaka bil kuntum vel ecma'ulun cemilin kesir vel cinni şeytani ma şedida. Ma şedida. Senedi ve cenib şefaati ve ma halaka bil kuntum vel Ecma'ulun cemilun kesir vel cinni şeytani ma şedika. Ma şedika. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. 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 Senedi ve cenibi şefaati ve ma halaka bil kuntum vel. Ecma'ulun cemilun kesir vel cinni şeytani ma şedika. Ma şedika, ma şedika, ma şedika. Ma şedika, ma şedika. Bir şey hissediyor musun?
Midem bulanıyor.
Kusma hissi oluyor.
Böyle narkoz yiyecek gibi oluyor.
Bayılacak gibi.
Hı hı.
Ensende uyuşma oluyor.
Böyle buramdan geliyor.
Bir yat yüzüstü bakayım bir. Ellerini şöyle koy, kafanı oraya koyar mısın? Burada aşırı bir ağrı var. Burada var. Tamam, dur böyle. Burada ağrı var mı? Burada. Burada var. Tamam. Tamam, bağırma kız. Ne bağırıyorsun?
Çok acı.
He?
Çok acı.
Dur böyle bakayım.
Kafanı oraya koy Zehra.
Kafanı koy. Allah'ın adıyla Süleyman'ın ayetnamesinden doğandak ile. Kızın lisanına gel. Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? İfrit, konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Hı? Konuşacağız mı? Senedi ve eceli şefaati ve ma halaka bil kuntum vel ecma'ulun cemilin kesir vel cinni şeytani ma şediga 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 ma şediga. Şuralarında ağrı yok. Burada yok değil mi?
Var normalde.
Şurada var.
Var.
Burada var.
İçinden konuşan bir şey var mı?
Yok.
Fatma? He?
Bilmiyorum.
Sadece canı yanıyor. Sırt üstü bir yat bakalım. Aşırı canı yanıyor noktalara dokun.
Çok yanıyor.
E yansın, bırak, bir şey olmaz. Yat bakayım. Dur bakayım burada.
Au.
Aşırı bir ağrı var. Şurada. Bir kalk bakalım. Eşofmanını bir çıkar, yat yüzüstü. Anne baba ikisine de el kaldırmışsın Zehra. Ve celle şefaati ve ma halaka bil kuntum vel ecmaulun cemilin kesir vel cinni şeytani maşidika. Allah'ın adıyla Süleyman'ın ahitnamesinden doğan sana emrediyorum.
Allah! Korkuyorum. Korkuyorum. Korkuyorum.
Neden kızın bedenindesin?
Korkuyorum.
Neden kızın bedenindesin?
Korkuyorum. Korkuyorum.
Neden kızın bedenindesin?
Korkuyorum.
Bana bak, bak vesveseye kapılma.
Korkuyorum.
İçinden böyle bir saldırması geliyor mu bana?
Geldi.
He, tuttun mu kendini?
Evet.
Bak bana. Tamam değil mi kısası?
Aa, abi vallahi korktum.
Korkacağın bir şey yok. Sadece sana korku verip kaçırmaya çalışıyor. O zaman seni buradan götürür, olduğu gibi sahip olur. Yüzünü tırmalama. Tamam mı? İraden hakim ol.
Ne olur çok...
Şşt, sakin ol.
Bak bana, bak bana. Bana bir bak.
Bana bir şey olmayacak değil mi?
Sakin ol. Hayır.
Hayır, hiçbir şey olmuyor.
Hayır.
Buradan kuş gibi gideceğiz.
Söz mü?
Ya söz.
Söz, söz, söz. Söz. Sadece korku veriyor.
O gelince ben ne olacağım?
İçinden... He?
O gelince ben ne olacağım?
Kim gelince?
O gelince içimdeki ben ne olacağım?
Nereye gelince?
Buraya gelince ben...
Dışarıdan gelen cin mi görüyorsun sen?
Yok.
Ne, ne gelince? Kim gelince? Kim gelince? Kim nereye gelince?
Sırtım çok acıyor.
Şimdi bak bana.
Yavuz'u çek bakalım. Yavuz billahi mineşşeytanirracim de.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha çek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha çek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aç ellerini. Bir tövbe istiğfar yap bakalım şimdi. Allah'ım,
Allah'ım,
küçüklüğümden bu yana
küçüklüğümden bu yana
anneye babaya asi olarak işlediğim günahımdan sana tövbe ediyorum.
anneme babama asi olarak işlediğim günahtan sana,
Sana tövbe ediyorum.
sana tövbe ediyorum Allah'ım sen.
Tövbe estağfirullah ya gaffar.
Tövbe estağfurullah ya Gaffar.
Tövbe estağfirullah ya gaffar.
Tövbe estağfurullah ya Gaffar.
Tövbe estağfirullah ya gaffar.
Tövbe estağfurullah ya Gaffar.
Allah'ım, dünyaya gelmeye,
Allah'ım, dünyaya gelmeye, yaratılmaya, yaşamaya karşı
yaratılmaya, yaşamaya karşı yaptığım isyandan,
yaptığım isyandan,
senin Hay isminle sana şirk koşmakla,
senin Hay isminle sana şirk koşmakla,
Kayyum isminle şirk koşmakla,
Kayyum isminle şirk koşmakla,
isyan edip
isyan edip, intihar etmekle,
intihar etmekle, kendime lanet okumakla,
kendime lanet okumakla,
hayata lanet okumakla,
hayata lanet okumakla,
anneme babama lanet okumakla,
anneme babama lanet okumakla,
işlediğim bütün günahlarımdan
işlediğim bütün günahlarımla
sana tövbe ettim.
sana tövbe ettim.
Tövbe estağfirullah ya gaffar.
Tövbe estağfurullah ya Gaffar.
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 Allah'ım, sen affedicisin.
Allah'ım, sen affedicisin.
Affetmeyi seversin.
Affetmeyi seversin.
Kusurumu affet.
Kusurumu affet.
Beni kendine kul kabul et.
Beni kendine kul kabul et.
Emanetini alma vaktine kadar
Emanetini alma vaktine kadar
beni emanette emin kıl.
beni emanette emin kıl.
Allah'ım, anamı, babamı, tüm ölmüş ve sağ akrabalarımı
Allah'ım, anamı, babamı, tüm ölmüş ve sağ akrabalarımı bağışla ya Rabbi.
bağışla. Amin.
Amin.
Şu an korku hissin, elhamı oku.
Heh. Şu an biraz daha rahatsın.
Evet.
Korkun gitti.
Ama gel.
He?
Ama kork.
Sen korkmuyorsun, onlar geç, onun içindekiler korkuyor.
Ee, korkmandaki sebep iki tane sebep var.
Sen niye korkuyorsun abi? Yani sen korkacağın bir şey yok.
Vücudundaki bir enerjiden kaynaklı. E, işlemi bitirelim. E, üzerindeki adaktan kaynaklı sürekli saldırgan, anneye babaya asi olmuşsun. E, onlar Allah'a verdiği adak sözünü tutmadığı için sen de onların sözünü tutmamışsın. Senin elinde olan bir şey değil. Bu adak kesilecek. E, ben sana bir haftalık bir reçete vereceğim inşallah.
Hı hı.
Onları uygulayacaksın. Geldiğinde ama böyle kapanmış, tesettüründe, namazında, niyazında bir kız olarak istiyorum seni, tamam mı?
İnşallah.
Hadi bakalım şimdi sok sapını. Evet, söyle bakalım, Fatma mıydı?
Evet.
Seansta e, vücuttaki enerjiyi temizlerken bana saldırma hissi geldi.
Evet.
Ne yaptın? Nasıl kendini kontrol ettin?
Ya o anda böyle nasıl diyeyim, korktum her şey.
He.
Yani böyle
Vücudundan bir şey sanki bana saldırmak istedi.
evet, dişlerimi falan çıkardım hatta.
Hırladığını hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun ama e, kendi kontrolün tamamen sende değildi sanki.
Evet, saçlarımı çektim.
Bazı şeyler hatırlıyorsun.
Bağırdım, kendi ellerimi falan vurdum.
Peki vücut olarak şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Şimdi böyle sanki boşluktayım.
Böyle bir tuhaf oldun değil mi? Şimdi ilk böyle itip çekerken vücudunda bir enerji vardı. Bakayım aynı enerji var mı? Bir kontrol edelim. Şöyle dur bakalım. Bir çekilme yok şu an. Dengen yerine geldi mi? Bir çekilme var mı? Yok. Şu an yok. İlk girdiğin gibi böyle e, vücut dengen bozuk değil, değil mi?
Değil, bir de sizle konuşurken sürekli ağlamaya başlıyorum.
Ağlama, ağlama. Hadi geçmiş olsun bakalım. Niyet ettim koçu kestirmeye değilse koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?